Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle rengarenk balkonum. Şöyle bakın, bugün yine paket hazırladım. Arkadaşlar belim yine aynı. Eğilemiyorum, doğrulamıyorum. Ee, ayakta paket yapıyorum. Önceden eğilip de yerde oturarak paket hazırlıyordum. Tabii ki belimi çok zorladım. Şimdi e, yani akşam bir kısmını yapıyorum. Gündüz bir kısmını yaparak o şekilde yine paket hazırladım. Onları yine paylaşacağım kimlere gitti. Şöyle kızlarım var. Bunların da ekimini yaptım. Şöyle bakın, çok güzel aglonema arkadaşlar, boyutlu. Şöyle boylu yani. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın, altı yüz T L fiyatı. Böyle arkadaşlar, bunlar yeni gelmişti. Ekimlerini yapamadım ve yapılacaklar var. Hepsini bir anda yapamıyorum maalesef. Şöyle bakın, çok güzel Dieffenbachia reflektör bu. E, aglonema değil arkadaşlar. Çok güzel bakın, yaprakları özel bir tür, koleksiyonluk bir tür bu. Ama yine aglonema gibi yaprakları çok güzel. Şöyle bakın. E, dolu dolu şöyle bakın. Bütün bunun yanından bir tane fide aldım arkadaşlar. Bir arkadaş öyle istemişti. Normalde altı yüz, altı yüzden satışını yapıyordum. Bu beş yüz T L fiyatı almak isterseniz. Şöyle buraya koyalım. Bakar mısınız şu güzelliklere ya? Hay, gerçekten hayranım şu güzelliklere. Şöyle dekoratif yapraklı çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da aglonema. Şöyle uçuk pembeli. Şöyle bakın, çok güzel bebekli. Yanlarında iki tane bebeği var. Böyle altı yüz T L arkadaşlar. Çok dolgun bir formda. Bunun da yanında küçük bir bebeği geliyor. Şuradan yanında bir tane daha yaprak bebek var. Şöyle dört yüz T L fiyatı. Burada üç yüzlükler var. Bunları kaçırmayın. Gerçekten çok güzel aglonemalar. Şöyle e, toprak değişimi yapmayacaksınız. Bunları saksıya aldım. Çok da güzel kökleri vardı. Şöyle bunlar üç yüz, dört yüz, altı yüz. Bunların ekimini yaptım bugün. Şöyle bardakları aldım. Şöyle bakın, çok güzel bir begonya türü arkadaşlar. Bu da şu şekilde. Bunlar iki yüz T L. Şöyle bakın. Çok güzel türler bunlar da. Burada şöyle ruj çiçeklerim var. Dekoratif yapraklı sarı açan ruj çiçeği arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle yani <laughs> dekoratif yapraklı bir çiçek gördüğüm zaman mutlaka alıyorum. Çünkü çok seviyorum dekoratif yapraklı türleri. Şöyle bakın, çok güzeller. Şöyle göstereyim. Sukulentlerimden e, çok az sayıda kaldı. Şöyle bakın, elimde son kalanlar. Şunlar elli T L, şu özel bir tür. Kıpkırmızı oluyor arkadaşlar, yüz T L. Şurası elli. Şu buz çiçeğim elli. Burası da böyle. Şimdi gelelim buraya.
Dün e, köklendirici hormonu arkadaşlar şöyle toz halinde, bunu çelik olarak ekimler yaptığınız zaman toza batırıp o şekilde nemli toprağa ekimini yapıyorsunuz. Bunlar yüz T L fiyatı. Dün paylaşmayı unuttum. Burada begonyalarım var. Şöyle dolu dolu üç yüz T L fiyatı. Çok güzel, kıpkırmızı, kenarları ortası siyah, böyle biyeli. Şöyle bir gümüş yapraklı var. Bu iki yüz T L arkadaşlar. Şu şekilde. E, bütün haliyle de var bu ikisinden, onları da paylaşacağım. Hiç kök ayrımı yapmadan e, o şekilde paylaşım yapacağım. Almak isteyenler varsa o şekilde alabilir. Şöyle bakın, bir aglonemam var. Arkadaşlar bu da çok güzel. Çok beğendiğim bir tür. Şöyle beş yüz T L fiyatı. Şöyle yaprakları muhteşem arkadaşlar. Böyle yine saksıda toprak değişimi yapmayacaksınız. Bunları da yine bugün şöyle kök ayrımı yaptım. Mücevher orkide. Şöyle arkadaşlar, bu yüz elli. Bu iki yüz T L fiyatı. Hem yapraklarıyla dekoratif. Şöyle bakın. Altın aldı başını gidiyor arkadaşlar. Mücevher alın, çok ucuz. <laughs> Şöyle üç yüz T L bu da. Şöyle çıtı pıtı çiçekleri var. Bakın bir iki tane bebeği var. Böyle dediğim gibi normal toprakta yetişen bir tür bu. Kökleri bile yok arkadaşlar. Köksüz bir tür. Çok değişik bir çiçek türü. Şöyle mücevher orkide. yüz elli, iki yüz, üç yüz fiyat olarak. Şöyle gelelim. Bir tane siyah zamiye kaldı. Son bir adet. Kaçırmayın. Her zaman olmuyor. Çok pahalı bir tür arkadaşlar. Saksısı bin lira civarlarında oluyor bunun. Kök ayrımı yaparak e, satışını yaptım. Yumrulu bir bitki. Böyle bu üç yüz T L fiyatı. Gerçekten normal e, yeşillere göre daha çok bir pahalı bu. Siyah, tamamen simsiyah bir zamiya. Zahmetsiz, su istemez. Çok suyu sevmez arkadaşlar. Ama bütün çiçekler bol ışık sever, onu söyleyeyim. Şöyle bakın, çok güzel hoyalarım var. Bunlar iki yüzlük, şu üç yüz ellilik, şöyle çok yapraklı. Şöyle bir dua çiçeğim var. Bakın duaya geçmiş bile. Bugün hava kapalı, o yüzden şöyle bir de cam buhar yaptı, yemek e, hazırladım. Kapı açık oluyor, benim mutfak kapısı. Şöyle buradan buhar, yemek buhar şeyinden böyle bayağı bir sıcak kalıyor burası arkadaşlar. Bu üç yüz T L fiyatı. Şurada sukulentlerim yine son adetler. Şurada yine telgraf, telgraflarım var elli. Şöyle sukulentler çok güzel. Bunların devamı yok. Şöyle turuncu renkli. Bakın ikili hem de dolu dolu. Bunlar yetmiş beş.
Şöyle göstereyim. yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle. Burası böyle. E, millilerimden e, şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar şöyle kırmızı oluyor. Kıpkırmızı olan bir tür. Bakın yaprakları da güzel ayazdan böyle renklenmiş ama tabii ki soğuktan yaprak dökmüş. Baharda tekrar da yaprak veriyor, sıkıntı değil. Aldığınız milliler arkadaşlar yaprak sarartması olabilir, korkmayın, normal. E, strese giriyor çabuk milliler. Yapraklarını döker, sarartır, korkmayın. Bunlar e, fide olarak e, kırmızı açıyor. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Yapraklarını sarartabiliyor arkadaşlar. Bu yerini hemen e, değiştirdiği zaman o şekilde yerinden söktüğünüz zaman, başka bir saksıya ektiğiniz zaman, yer değişikliği veya olduğu zaman mutlaka yaprak sarartması olur. Bu öldü anlamına gelmiyor. Korkmayın. Şöyle bunlar yüz T L adet fiyatı, kırmızı. Şuraya koyalım. Bunları da daha ekemedim hiç böyle. Zaten e, paketlerde de bu şekilde gönderim yaptım arkadaşlar. Ekmeden zaten toprağıyla birlikte şu şekilde nemli. Bir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi şu yaprakları temizleyeceksiniz. Sarartabilir, normal. Şurada köklendirici, ay pardon, e, gübrelerim var. Yavaş salınımlı. Şöyle gelelim. Şu koca kafa bakın, kocaman, çok büyük. Bu kıpkırmızı olacak. Ay yerim olsa böyle dış mekan o kadar güzel sukulentleri yetiştiririm ki böyle renk alır, form alır. Ee, sizler de beğenerek alırsınız. Bu da çok güzel kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Kocaman bir kafa. yüz elli T L fiyatı. Şöyle dua çiçeğim var, iki yüz. Şu Monstera'dan bir adet kaldı. Bakın bu koleksiyonluk bir tür. Normal klasik bir e, Monstera değil arkadaşlar. Monstera Minima. Şöyle bakın, çok güzel. E, Şirinem aldı, Sevim ablacım aldı. Son bir adet kaldı. Aslında ben de göz koyuyorum şöyle kendime de ayırsam diye. Devamı varsa haftaya tekrar alayım. Gerçekten çok güzel. Şöyle yaprakları çok hoşuma gitti. Zaten beğendiğim türleri alıyorum. Şöyle e, Monstera var. Bakın bu farklı, bu farklı bir tür. Böyle bu iki yüz T L fiyatı. Bu üç yüz elli arkadaşlar. Yaprakları böyle parlak parlak şu şekilde. Böyle bir dua çiçeğim var. Zeytin dallı iki yüz. Şu elli. Bunlar da elli arkadaşlar. Sarı çizgili. Şöyle bakın. Bu da çok güzel telgraf çiçeği. Son bir adet leş kaktüsüm kaldı. Özel türlerden arkadaşlar. Çiçekleri de e, iri olmuyor bunların çiçekleri. Küçük küçük oluyor ama nasıl açıyor bilmiyorum.
Şurada bir e, şirek kulağım var arkadaşlar. Bakın kıpkırmızı oluyor bu da. Şöyle kulakları ayazdan, güneşten kıpkırmızı oluyor bu kulaklar. Minik minik, minik kulakları var. Şirek kulağı deniyor buna da. yüz T L. Şöyle bakın kar topu şu şekilde e, rahatsız etmiyor. Bu dikenler çok yumuşak yumuşak böyle pamuk gibi. Şöyle bu da çok güzel mini mini pembe pembe çiçek açan bir tür. Bol çiçek açan bir tür bu arkadaşlar. Burada yine elli lira bunlar. Bunlar yetmiş beş. Ee, şunlar elli. Şöyle bakın. Göstereyim. Şöyle bir şey düştü ama ne düştü? Kaktüs düşmüş. Şöyle bakın hep köklü küçük küçük minikler dökülüyorlar ama gelirken biraz zarar görmüşler. Ee, şimdi arkadaşlar şurada Tayland millileri var. Şöyle bakın. Yavaş çekim yapıyorum. Sizler de böyle rahat bir şekilde izleyin, görün istiyorum arkadaşlar. Şarjım da az, inşallah <laughs> kapanmaz. Son iki adet kaldı. Şöyle dört yüz elli T L fiyatı. Şöyle bakın iri iri açan alacalı şöyle kıpkırmızı Tayland millisi, yanlarından bir sürü bakın görüyor musunuz arkadaşlar, bir sürü yavruları var. Şöyle normalde bunlar tek dallı fide olarak e, hani dört yüz elli değil beş yüz altı yüz civarlarında satılıyor normalde piyasada. Bunlar dört yüz elliyi anaç boyda, anaç formdalar. Şöyle bakın bir sürü budakları var üzerinde. Şöyle bakın bir sürü arkadaşlar. Bir tane kendime ayırdım. Sonra bir daha bulamam. Burada yine fidelerim var. yüz T L'lik, e, bunlar kırmızı açıyor. Şöyle telgra-, telgraflarım var. Bunlar yüz T L. Şöyle çok güzeller, kaçırmayın. Bunların devamı yok arkadaşlar. Şöyle bakın çok güzel. Kaçırmayın. Şundan da sanırım bir adet kalmış. Şöyle bu da aglonema kivi. Şu türden arkadaşlar. Büyük boyutları da var. Şöyle büyük boylu bakın. Bayağı güzel büyükler. Onlar beş yüz, bu yüz elli T L fiyatı. Böyle bakın bunlar da aglonema iki yüz T L. Şöyle üç yüz T L. Şu da beş yüz T L arkadaşlar. Yavrusu da var. Ee, burada dua çiçeklerim var. Şöyle iki yüz T L.
Burada marantalarım var arkadaşlar. Bakın. Bu sarkan bir tür. Şöyle iki yüz T L. Şurada arkadaşlar bakın çok güzel kalonşelerim var. Hem çok uygun fiyatlı, yüz elli T L fiyatı. Boyut olarak büyük, küçük değiller. Şöyle çok güzel renk tonları da. Şurada da bir tane var bakın şurada. Boyut olarak büyük boylu kalonşeler bunlar. Yani yüz elli T L çok çok iyi bir fiyat. Şimdi gelelim. Şunlar arkadaşlar içeriden getirdim. Bunları kök ayrımı yapmadım. Bütün e, bunların saksısı çok büyük. Bakın kocaman saksıda. E, yirmi dörtlük saksı sanırım bunlar. Tam bilmiyorum da. Şöyle bakın anaç boydalar yani. Bunlar yedi yüz elli T L arkadaşlar. Böyle bütün hiç kök ayrımı yapılmadan almak isterseniz şöyle bakın. Simsiyah kenarları, ortası kıpkırmızı ve parlak, harika duruyor. Bu da aynı şekilde çok güzel. Şöyle bakın parlak parlak arkadaşlar, yaprakları kusursuz. Şöyle yedi yüz elli T L çok uygun bir fiyata vereceğim arkadaşlar. Almak isterseniz böyle. Burada yine e, aglonemalarım var. Bunlar daha ekilmedi. İnanın yetişemiyorum. Şöyle bakın. Köklü. Böyle bu şekilde. Bunlar da yine aynı arkadaşlar. altı yüz T L fiyatı. Şöyle devamı var burada. Az önce ilk videonun başında göstermiştim aynı tür. Burada ayırdıklarımız var. Ee, şurası Zehra Hanım'ın. Şöyle ayırdım. Bu bugün sipariş oluşturduk. Burası Ayşe Hanım'ın. Zehra Hanım da annesini alıyor. <laughs> Ayşe Hanım da annesi için alıyor çiçekleri. Burası Mert Bey'in, şöyle burası. Şunu, şunun e, arkadaşlar isim, ben bunu yazmıştım diye biliyorum ama kim istemişti? Sahibi ortaya çıkarsa <laughs> sevinirim. Ayırmıştım kendisine. Yeni türlerimiz geldi arkadaşlar. Çok bekletme yapmayalım. Yarın e, sardunyalar gelecek. Sihirbaz sardunyalar arkadaşlar. İnşallah isteyenler de var. Geldiğinde onları da paylaşırım. Böyle e, şurası şurası Güzel Hanım'ın, şöyle ayırdım. E, köklendirici hormon da istemişti. Böyle arkadaşlar, şu Sevim Hanım'ın, şunu kime ayırmıştık? İsim yazmamışım sanırım, unutuyorum arkadaşlar. Akşam bir arkadaş istemişti. Bakarım. Şurası e, Emine Hanım'ın. Şöyle bunları ayırdım. Yine ayıracağım türler var. İstediklerine bakacağım yine.
Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim listemize. Ee, kimlere kargo çıktı şöyle de bir göstereyim bakın. Benim Esma Gül diyor ki anne diyor bu yazın nasıl değişik bir yazın. <laughs> Evet biraz <laughs> güzel yazı gibi yazarım ben de. Ee, Hatice Hanım'ın İstanbul, Melek Hanım'ın İstanbul, Gülcan Hanım'ın Tekirdağ, Sevim Hanım'ın İzmir, Şirin Hanım'ın Adana, Hikmet Hanım'ın İstanbul, Nuriye Hanım'ın Kırklareli, Fadime Hanım'ın Gebze elden teslim alacaktı. Fadime ablacığım böyle bu şekilde arkadaşlar. Sağ salim elinize ulaşsın inşallah. Türkiye'nin her yerine kargo yapıyorum. Telefon numaramı e, başta yazıyorum ama yine soranlar var nasıl iletişime geçeceğiz diye arkadaşlar. Bir kağıda yazıp da göstereyim en iyisi size bir dahaki sefere yarın e, telefon numarasını. İsmim Zeynep. Telefon numaram da sıfır beş yüz altı altı yüz elli dokuz seksen iki yirmi altı arkadaşlar. Yurt içi kargo ile anlaşmam var. Ee, Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu güzelliklerle kalın. Hoşça kalın.